Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda Bluetooth ile telefondan bilgisayara veya tam tersi bilgisayardan telefona nasıl fotoğraf, video veya dokümanlarınızı göndereceğinizi anlatacağım. Hazırsanız başlayalım. İlk olarak bilgisayarımızdan Bluetooth özelliğini açık hale getirmemiz gerekiyor. Bunun için hemen şuradaki Windows yani başlatı sağ tıklıyoruz ve buradan ayarları seçiyoruz. Karşımıza gelen pencereden cihazlar ve buradan arkadaşlar Bluetooth sekmesine gidiyoruz ve son olarak buradaki Bluetooth özelliğini açık hale getiriyoruz. Açık hale getirdikten sonra hemen sağ tarafta diğer Bluetooth seçenekleri diye bir sekme olacak. Burayı seçiyoruz ve buradan Bluetooth cihazlarının bu bilgisayarı bulmasına izin ver seçeneğini seçili hale getirdikten sonra uygula ve tamam diyoruz. Şimdi telefonumuza geçiş yapabiliriz. Telefonumuza geçiş yaptıktan sonra Bluetooth özelliğini açık hale getireceğiz. Bunun için ayarlara gidiyoruz ve Bluetooth sekmesini bulduktan sonra arkadaşlar bunu açık hale getiriyoruz. Telefondan da Bluetooth özelliğini açık hale getirdikten sonra tekrar bilgisayara geçiş yapıyoruz ve buradaki Bluetooth ya da başka cihaz ekle yazan yeri tıklıyoruz. Karşımıza gelen pencereden Bluetooth sekmesini seçiyoruz. Kısa bir süre bekledikten sonra telefonumuz burada görünür hale gelecektir. Burada telefonumuzu seçili hale getiriyoruz ve bağlan diyoruz. Ardından telefonumuza geçiş yapıp eşleştir diyoruz. Bu işlemi yaptıktan sonra bilgisayarımızda telefonumuz eşleşmiş oluyor. Bu aşamadan sonra bilgisayardan telefona veya tam tersi telefondan bilgisayara fotoğraf, video veya dokümanlarınızı gönderebilirsiniz. Şimdi örnek olması açısından ilk olarak bilgisayardan telefona fotoğraf veya dokümanlarımızı gönderelim. Aslında bunun iki tane yöntemi var arkadaşlar. İlk yöntemi şu. Mesela şu şekilde kediler fotoğraflarım bulunuyor ya da bu bir video olabilir, doküman da olabilir. Çok da önemli değil arkadaşlar. Göndereceğimiz dokümanları seçiyoruz şu şekilde. Seçili hale getirdikten sonra üzerini sağ tıklıyoruz ve buradan gönder diyoruz. Ardından Bluetooth aygıtını seçiyoruz. Kısa bir süre bekledikten sonra burada böyle pencere gelecek. Burada telefonumuzu seçtikten sonra sonraki diyoruz. Sonraki dedikten sonra telefonumuza şu şekilde bir uyarı gelecek. Kabul et diyoruz arkadaşlar. Kabul ettiğinizde artık fotoğraflar bilgisayarınızdan telefonunuza aktarılmaya başlanacak. Bilgisayardan telefona aktarma işlemi tamamlandığı zaman karşımıza şu şekilde bir pencere gelecek. Burada aktarmış olduğunuz fotoğraf, resim veya dokümanlarınızın adlarını görebilirsiniz arkadaşlar. Son diyerek işlemi tamamlıyoruz. Bilgisayardan telefona veri aktarmanın ikinci yöntemi ise arkadaşlar tekrar bu ayarlar penceresine geliyoruz. Buraya geldikten sonra bakın hemen burada Bluetooth ile dosya gönderme veya alma diye bir seçenek var. Burayı tıklıyoruz. Biz ne yapacaktık? Dosya gönderecektik arkadaşlar. Dosya gönder kısmını tıklıyoruz. Karşımıza gelen pencereden telefonumuzu seçiyoruz ve sonraki diyoruz. Burada arkadaşlar bizim klasörümüz neredeydi? Göz at kısmını tıklıyoruz. Bakın masa üstünde kedilerin klasörüydü. Buranın içine gidiyoruz. Hangi resimleri göndereceğiz? Diyelim ki bu iki resmi göndereceğiz. Bu iki resmi seçili hale getirip aç diyoruz ve sonraki diyoruz. Bu işlemi yaptığınızda telefonunuzda şu şekilde bir uyarı gelecek. Kabul et dediğimizde aktarma işlemi hızlı bir şekilde başlatılmış olacak.
Aktarma işlemi aynı şekilde tamamlandığı zaman karşımıza şu şekilde bir pencere gelecek. Burada aktarmış olduğumuz arkadaşlar fotoğrafların veya belgelerin isimleri burada görüntülenmiş olacak. Son diyerek işlemi tamamlıyoruz. Şimdi isterseniz bilgisayardan telefona aktarmış olduğumuz görüntülere bakalım. Nereye geliyor arkadaşlar? Galeriler kısmına geliyor. Şu şekilde kontrol ettiğimde bakın atmış olduğumuz fotoğraflar buraya gelmiş oluyor. Şimdi tam tersine telefondan bilgisayara nasıl fotoğraf, video veya dokümanlarımızı göndereceğimizi anlatacağım. İşlem tamamen aynı arkadaşlar. Bu sayfaya geldiğimizde hemen şuradaki Bluetooth ile dosya gönderme veya alma seçeneğini seçiyoruz. Ardından dosya al diyoruz. Dosya al dedikten sonra arkadaşlar karşımıza şu şekilde bir pencere geliyor. Bu pencere geldiğinde telefonumuza geçiş yapıyoruz ve telefonumuzdan göndermek istediğimiz fotoğraf, video veya dokümanımızı seçili hale getiriyoruz. Örnek olarak arkadaşlar ben bunları göndereceğim. Şunların tamamını şu şekilde seçili hale getiriyorum. Seçili hale getirdikten sonra gönder diyorum ve buradan arkadaşlar Bluetooth özelliğini seçiyorum. Bluetooth seçtikten sonra karşımıza bilgisayarım geliyor. Bunu seçili hale getiriyorum. Seçili hale getirdiğim andan itibaren arkadaşlar aktarma işlemi başlıyor. Ve telefondan bilgisayara veri aktarma işlemimiz tamamlandı. Karşımıza şu şekilde bir pencere geldi. Peki bu verileri nereye kaydedelim arkadaşlar? Göz at kısmını tıklıyorum. Ardından masa üstünü seçiyorum. Yeni klasör oluşturuyorum. İsterseniz bu klasöre yeni bir isim verebilirsiniz. Ve devamında arkadaşlar bu klasör seçili haldeyken tamam diyorum ve son diyorum. Böylece telefondan bilgisayara aktarmış olduğum bu fotoğraflar arkadaşlar buraya atılmış oluyor. Bakın şu şekilde izleyebilirsiniz. Tabi bir doküman olabilir. Yani Word belgesi olabilir veya başka bir şey olabilir arkadaşlar. Benim anlatacaklarım bu kadar. Umarım faydalı olmuştur. Herhangi bir sorunuz varsa da yorum kısmından sorabilirsiniz. Ayrıca videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi ve destek için de abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.